Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle arkadaşlar dereceli oynayacağız, maç oynayacağız arkadaşlar. Bugün ilk yerimiz PK arkadaşlar. Yavaştan düşelim. PK. O iyi adamlar var. Yavaştan şuraya düşelim isterseniz. Arkadaşlar yeni benim hesabım gitti. Arkadaşlar yeni hesabı başladı. Biz Scar'la başladık arkadaşlar. Bir, iki tane. O MP40. Arkadaşlar yelek her şeyimiz tamamlandı başlıyor. Bir tane de hoz. Tamam abi, rush'a girebiliriz mi? Giremeyiz çünkü mermi sıkıntımız var. Mermi sıkıntını giderirsek çok iyi olur. Ar mermisi var mı? Ar mermisi lazım. Dur bir tane şey aldık. Scar geldi. Evet, cephane. Bu oyunda evet. Sıkıntımız düzeliyor galiba. O seviyeyle. Evet abi, rush'a girebiliriz. Adam nerede? Dur lan. Şimdi rush'a girip de M4 abiliği. Hop. Pompalı alacağım mı? Yok. Pompalı almayacağım. Pompalı, küçük pompalı olsaydı belki alabilirdim. Orta boylu pompalı yani. Evet, buz var. Süper. Arkadaşlar buz olsa çok iyi olacak. Çünkü kendimizi süper alabiliriz. Dur adam. Bulamadım. Galiba bu bot. Evet bot. Bot mu lan bu? Evet botmuş. Oğlum loot'u yok ya bunun. Oğlum bir tane iyi oyuncu çıkartın kabağımı.
Oğlum bot. Evet. Bu da bot gibi. Oğlum bazen oluyor oğlum, bot gibi oynuyorum ya. Adam gibi oynamıyorum. Aa buz. Yok bombaymış ya. Al ben de sevindim ya. Buzmuş. Bütün asabım bozuldu. Dur şunu 4 seviye yapalım. Evet. <clears throat> Abi artık meydan okuyabiliriz. Dur adamlar var mı? Ar mermisine ihtiyacımız yok çok. Pompalı. Bakalım süptümüze kaç tane çıkacak. Şunu alırsak çok iyi olacak. Kaç? Olma. Bir tane çıktı. Nerede adam? Kafaya gitti bu. Aldık. O tavayı. Oy bir tane. Oğlum bu sefer bu şey olacak ya. Oğlum bot olmasın bu da. Oğlum bot ya bu da. Oğlum ne yapıyorsun? Bir kafanı koyacağım. Şimdi uçacaksın ha. O katana katana. Katana katana al sana bir tane. Yok oğlum ya. Muazzam usta kimi. Kafiye yapamadım. Hop hop. Arkadaşlar Muazzam Usta'nın kanalına abone olanlar yorumları yazsın. Lan oğlum katanayı düzgün çevirin. Bak Danger gelmesin buraya. Danger. Şimdiden 5 kilimiz oldu ama bot kilimiz oldu. Arkadaşlar zaten botlar geliyor. Çünkü yeni başladım diye. Değil mi? Şimdi prolar nasıl gelir? Bak Gold 4'te gelebilir. Platinum 1'de gelmesi mümkün. Yani öyle böyle geldi. Üf be ne kadar şey. Onun 5 tane kitim var ya.
Oğlum.
Arkadaşlar içeride bir tane adam gördüm. Galiba pro'ya benziyordu. Neredeydi o?
Oğlum şurada MP40 yoktu ha. Bu yukarıda olabilir. Galiba yukarıda bu. Oğlum biz nereye gittin sen? Onun... Oğlum görmedim onu. Oğlum ya. Neyse bakalım derecemize. Oğlum neyse. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim yavaştan arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı dur lan. Rozet geldi. Evet. Onlar rozetten. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.